Sümbül Ağa, hayırlı haberi etrafa duyur.
Ha.
Yine bir şehzade geliyor. Artık iki şehzade annesi olacağım. Şerbet lokum dağıtır.
Hayırlı olsun inşallah.
Boncuk Ağa çok mu bekledin?
Mühim değil.
Şifaneye gideceğiz. Bu kızın kolu sakatlanmış. Düşmüş bir şeyler olmuş.
Nigar Kalfa, Nigar Kalfa. Beklesene. Nereye?
Kızı çıkıkçı Dilber Kalfa'ya götürüyorum.
Bırak Boncuk götürür getirir onu. Sen benimle gel çabuk. İşimiz var. Haydi. Çabuk çabuk.
İyi, hadi siz gidin o zaman.
Boncuk Ağa, ben Victoria. Limandaki ben kaçmış.
Varmış yakında. Hatice Sultanımız çok güzel. Kısmeti açık olsun.
Kime vermiş hünkârımız kardeşini?
Piri Paşa'nın oğlu. Hoca Mehmet Çelebi diye duydum.
Hoş geldin Gülşah.
Hoş bulduk.
Cezan bitti mi?
Mahidevran Sultanım çağırdı, geldim. Hatice Sultan'ın nişanını mı kutluyoruz?
Hürrem Hatun'un ikinci gebeliğini kutluyoruz.
Gülşah, iyi ki geldin. Neler oluyor bir bilsen.
Duydum sultanım. Üzülmeyin lütfen.
Bu kadın ikinciyi de erkek doğurursa yandık Gülşah.
Allah korusun sultanım. Allah yazdıysa bozsun.
Mustafa, canımın içi.
Çok mu özledin beni? Erken döndün hünkârımın yanından.
Sen ağlama, sen üzülme anneciğim. Ben seni hiç ağlatmayacağım. Hatice de ağlamasın.